Temmuz üçte evlendim ben bu iki bin yirmi dörtte. Temmuz yirmi sekiz e, ve yirmi beş Eylül'de e, eşim benden kendine tehdit mesajları atmış. Tabii ben bunları Kasım on dokuzda e, karakoldan arandığımda, evden uzaklaştırıldığım zaman öğrendim. altı aylık bir uzaklaştırma verildi ve e, atılan tehdit mesajlarını ben orada öğrendim. Gittiğimde e, bana eve hiçbir şekilde yaklaşmayacağımı, altmış iki seksen dört nolu kanunun devrede olduğunu, eşime hiçbir şekilde ulaşmayacağımı, hiçbir şekilde aramayacağımı söylediler. E, bir kere konuşmaya gittim eşimle. O an zaten konuşmaya gittim derken de şöyle, beni çağırdığında e, mesaj atmıştı. Hatta mesajı duruyor kendisinin. E, gittiğimde beni polislere yakalattı orada. Bana yaklaşık bir üç günlük hapis cezası çıktı. üç günlük de zorlama hapis çıktı ve bir hafta hapiste kaldım ben. Bir hafta boyunca Aliağa Şakran'da üç nolu cezaevinde yattım. Bir hafta. Sebebi eşimle görüşmem ve barışmak. Uzaklaştırma sürecinde e, ben e, şirketten ayrıldığım sıra evlenmeden önce e, eşimle beraber e, evlenirken karar verdik. İş yerinden çıktım. Yaklaşık bir e, yüz bin lira param, ya üç bilezik artı beş tane biriktirdiğim ataliram çalındı. Ben şu anda evimden hiçbir şey de alamadım. Eşim aldı. Zaten kendisinin attığı e, itiraf mesajı da var. Bende duruyor. Ben şu anda e, hem mağdurum hem de e, yasanın düzenlemesini istiyorum. Hiçbir şekilde hala evime gidemiyorum. E, bekarken aldığım kendi ev eşyalarımla beraber e, sokağa atıldım ve ben şu anda kendi kurduğum evin içerisinde yaşayamıyorum. Bir de şöyle, kadının beyanı esastır. E, kadın ne derse desin, gerçeklik payı varmış diye itira, iftira atıyorlar. E, ben e, yapmadığım şeyler hakkında suçlandım şu anda. E, eşim e, şikayetçi olmuş, boy, boynuma bıçak dayadı, kezzap atacak dedi ve bunu bir ay önce yapmışım. Bir ay sonra gelip evde değilken bile, uzaklaştırmam varken bile gelip karakolda şikayetçi oldu benden. Daha önceki evliliğinden de e, bir eşinden e, senet imzalatmış. Adamı mağdur etmiş. Adamla irtibatta oldum. Adam bir an önce kurtulmamı söyledi ve bir daha hiçbir şekilde muhatap olmamamın gerektiğini, gerekirse hiçbir şey alma, arkana bakma çünkü beni de hapse attırdı dedi. Ben bu konuda çok mağdurum. altmış iki seksen dört kanunu aile düzenini bozmaktadır. Ben yetkililerden bu kanunun düzenlenmesini rica ediyorum. Haber geldiğinin ertesi günü suç duyurusunda bulundum çünkü e, hiçbir şeyim kalmadı. Ben